Rüyada sırat görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sırat görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada sırat görmek. Sırat, sırat köprüsünü rüyada görmek veya üzerinde yürümek, kara ve deniz yolculuğuna işarettir. Köprüden geçerken ayağının kaydığını görmek, onun büyük bir işe girişeceğine ve bu işte başarıya ulaşacağına işarettir. Rüyada sırat üzerinde ayakta. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.